Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 25. Bölüm Fragman 1'den muhteşem görüntülerle sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Muhteşem görüntüler geldi Yalı Çapkını'ndan, fragman sahnelerinden bomba gibi sahneler oldu arkadaşlar. Size de söylediğim gibi Ferit tekrar yüzüğü Seyran'a geri verecek arkadaşlar. Fragmanda da izlediğimiz gibi sizler de fragmanı nasıl bulduysanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Fragmandan beklentileriniz nelerdi arkadaşlar? Doğru mu çıktı beklentileriniz yoksa değil mi? Yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Umarım ilerleyen bölümlerde Pelin diziden çıkar arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Ferit'ten Seyran arasındaki buzlar 26. bölümde eriyecek arkadaşlar. Umarım yine güzel görüntüler gelecek arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Videomuzu beğenip yorum kısmına da yorumlarınızı yazmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.